Herkese tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte top tier'de uçak alırken, işte premium uçak alırken aynı zamanda nelere de dikkat etmeliyiz? Part iki diye düşünebileceğiniz, e, konu üzerine biraz sizlerle konuşmak istedim. Burada totalde bir, iki, üç, dört, beş, altı tane konuya bahsedeceğim. Konudan bahsedeceğim size. Yan tarafta notumu açtım. Sizler de çayınızı kahvenizi alıp beni dinlemeye başlayabilirsiniz. Podcast tadında bölüm iki. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu arada videoyu geçmeden önce beğenip abone olup aynı zamanda da bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bunlar da benim için bir motive kaynağı oluyor. Şimdiden hepinize çok teşekkürler. Şimdi ilk konudan başlamamız gerekirse. İlk konumuz uçağın ne için yapıldığı mevzusu. Yani tasarlanış amacındaki asıl gaye ne içinde? Bunların altında da üç ana başlık bulundurabiliriz. Dogfight, Interceptor ve C A S dediğimiz Close Air Support, yani, e, yakın hava desteği. Burada şuna değinmek istiyoruz. Mesela Tornado. Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi asıl amacı bir C A S uçağıdır. Multirole olmasına rağmen C A S üzerinden gelen bir, e, multirole'u vardır. Yani sizin asıl amacınız Close Air Support, yani yakın hava desteğine yardımcı olmaktır. Asıl gayeniz budur. Mesela Amerikalılarda F on altı tam anlamıyla bir dogfight uçağıdır. Safkan bir dogfight uçağıdır. En, en azından ilk serileri. Peki Interceptor'lardan hangilerine örnek verebiliriz? Interceptor'lardan ise mesela F yüz dört, mesela MiG yirmi beş, mesela, e, MiG yirmi üçü de buna dahil edebiliriz. Asıl tasarım çizgilerine baktığınız zaman bunları yavaş yavaş oturtabilirsiniz. Mesela örnek vermemiz gerekirse mesela MiG yirmi üçü açalım. MiG yirmi üçü açtık ve genelde değişken kanatlı bir yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Bu tabii ki de Ruslarda bu şekilde. Ardından, e, tek motor ve gayet yüksek bir tırmanma oranı ile beraber maksimum hızın yüksekliği. Bizim asıl gördüğümüz noktalar bunlar. Peki F yüz dörde gelelim. F yüz dörtte nasıldı bu mevzu? F yüz dört C'ye bakıyorum. Buradan da açalım. iki yüz metre bölü saniye bir tırmanma oranımız var. Gayet yüksek bir hızlanmamız. Yüksek son sürat ve gördüğünüz gibi küçük kanatlar ve uzun yapı. Genelde uzun yapıyla beraber de arkasından gelen dikey stabilizatörün biraz daha büyük olması. Bu MiG yirmi üçte de öyle. Hatta MiG yirmi üçte biraz daha destekli bir stabilizatör yapısı vardır. Şuradan da örneğini göstermem gerekirse bu şekilde. Şurada altta gördüğünüz yapıda tekrardan bir aşağıda bir tane daha stabilizatör vardır. Bunun aynısı çift hali F on altılarda da vardır. Ama gördüğünüz gibi dikey stabilizatör genel olarak bir, bir tık daha fazladır. Peki Eski nesillerde nasıl? Eski nesillerde görebileceğiniz üzere Mi yirmi birler bize çok güzel örnek veriyorlar. E, manevradan daha öte yüksek tırmanma oranı, yani bu hızlanmasının yüksek olduğunu gösterir ve amacımız şudur aslında. Dogfight, Interceptor ve C A S'ta bizim amaçlarımız şunlardır arkadaşlar. Dogfight adı üstünde direkt düşmanla göğüs göğüse vuruşabileceğimiz ana yapıyı bize gösterir. Ana yapıda olan uçakları bize söyler. Ama Interceptor ise düşman bombacılarının veya işte çok yüksek rakımlarda, e, kendi topraklarımıza gelen veya hava sahamızı ihlal eden veya savaş alanına gelen diyebiliriz. Örnekleri istediğimiz kadar çoğaltabiliriz. Gelen uçakları en hızlı şekilde önleyecek şekilde tasarlanmış uçaklardır. Bunlar da manevra çok üst düzeyde değildir. Ancak yüksek tırmanma oranı bizim asıl önceliğimizdir. Bununla birlikte de gelen hızlanmamız vardır. Maksimum hız demiyorum, hızlanma diyorum. Şimdi ikinci mevzumuza gelecek olursak, ikinci mevzumuz şu: mühimmat sayısı. Sizin uçağınızın ne kadar cephanesinin olduğu bizim için gayet önemli bir mevzu. Mesela, hatta açmaya da gerek yok. Şuradan söyleyeyim. Direkt topun sahip olduğu veya makinalı tüfeklerimizin sahip olduğu cephaneden bakabilirsiniz. Bu cephanede mesela Tornado'nun üç yüz altmış tane F beş üzerinden göstereyim. beş yüz altmış tane yirmi milimetreliğimiz var. F dördümüzün altı yüz kırk tane var. Burada direkt burnu akuple top içerisinde. Ardından bakıyoruz G doksan birde bin iki yüz tane var ama on iki nokta yedi milimetrelik elli kalibre bir silahımızın sahip olduğu. F yüz dördümüzün yedi yüz elli tane var. Bunlar atlanmaması gereken önemli mevzulardan bir tanesi. Bir diğer mevzumuz, mühimmat sayısı içerisindeki bir diğer konumuz, füzelerimiz. Kaç tane füze taşıyabildiğimiz bizim için gayet önemli mevzular. Mesela F yüz dörtte dört tane taşıyabiliyoruz. Ancak Amerikan kasıyorsanız ve F dördü açtıysanız, mesela F dört C'den bakalım. Siz buraya totalde altı tane radar güdümlü koyabiliyor gözüküyorsunuz. Belki daha fazla bile koyabilirsiniz. Onun haricinde şöyle de yapabilirsiniz. altı tane radar güdümlü, dört tane de ayar güdümlü koyabilirsiniz. Totalde on tane roket taşıyabilirsiniz demektir. Ve mesela A onlara bakalım. A on da bir kas uçağıdır ve kendi içerisinde bin yüz yetmiş dört tane şeyi vardır. E, top mermisi vardır. Onun da haricinde sadece iki tane füze taşıyabilir. Mesela bir diğer mevzu da ne kadar bomba taşıyabildiğimiz. Seviyelerimiz arttıkça, tier'imiz arttıkça atmamız gereken bomba sayısı da haliyle daha fazla oluyor. Bundan dolayı eğer siz kas uçağı oynuyorsanız, yani yakın hava destek uçaklarından bir tanesini oynuyorsanız, bunların bir diğer muadili de Su yirmi beştir. Mesela Su yirmi beş K'ya bakalım. Ne kadar taşıyabiliyor? Görüyorsunuz. beş yüzlüklerden taşıyabiliyor. Ve kaç tane taşıyabiliyor? Bunlardan da bakabilirsiniz. Mesela Su on yedi Bir kas uçağıdır. Zaten modifikasyonlar kısmından da nasıl olduğunu, yani bir uçağın hangi amaç için üretildiğini siz gayet net anlayabilirsiniz. Mesela MiG yirmi üç bir interceptor'dır. Ancak siz bunu bir kas olarak da, hafif kas olarak da bunu kullanabilirsiniz. Çünkü sonuçta bunlar hafif multi-role uçaklardandır. Mesela MiG yirmi yedi. Bakalım. Görüyorsunuz. Bunlar bizim için önemli mevzular. Üçüncü konumuza gelecek olursak momentumumuzu ne kadar sürede toplayabiliyoruz? Olayımız en ağır manevralardan sonra ne kadar süre sonrasında kendi kendini tam olarak toparlayabildiğini, ne kadar işte hızlı bir şekilde sizin gidip normal uçuş sürecinize sıkıntısız devam edebileceğinizi gösteren yapıdır. Mesela şu an biz uçağımızı aşağı yukarı ne kadar manevra verirsek ilk aşamada alabilecek seviyede. Şöyle biraz da yükseklik kazanalım. Bir beş yüz metreye doğru gelelim. Ardından size anlatmak istediğim şeyi daha net anlatacağım. Şöylece bir gelelim. Mesela beş yüz metreye geldik ve hızımız şu an beş yüze yakın. Mesela diyelim ki bir dogfight'a girdik. İşte kapışıyoruz adamla. Şöyle işte flaplarımızı açtık, taradık, ettik falan fişman. Sonra yukarıya doğru çıktık. Adam diyelim ki tam karşımızda. Şu taraflarda seyrediyor. İşte şöyle yaptık, ettik falan. En son toparlayacağız. Şu an fark ettiyseniz uçağın manevrası ağırlaştı. Tabii hızının da katkısından dolayı. Mesela momentum şu an çok az. Yavaş yavaş uçak toparlamaya başlıyor. Bunu da zaten o kanatlardan gelen hava dalgalarından da anlayabilirsiniz. Böyle bir hafif salak sepelek bir iz bırakmaya başlıyor. Bir diğer mevzumuz ise flare ve chaff sayısı. Şimdi bizim e, countermeasures dediğimiz işte karşı tedbir olarak, yani bizim flare'larımız ve chaff'lerimizin totalde altmış tane olduğunu. Ancak bu sayıya direkt altmış olarak aldanmayın. Bunu flare ve chaff olarak mix olarak yaptığınız zaman bu otuz otuz ayrılacak. Mesela F dörde bakalım. F dörtte doksan, yani kırk beş kırk beş. F yüz dörde bakıyoruz, altmış tane. MiG yirmi dokuza bakalım. altmış tane. otuz otuz. Tornado'ya bakalım. Tornado'da ne kadar? elli altı, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Bu şekilde değişen bir yapıya sahip. O yüzden olabildiğince siz gidip işte ne kadar chaff'inizin, ne kadar flare'ınızın olduğunu bilmeniz ve bunun sayısını aşağı yukarı kafanızda tutmanız gerekmekte. Yoksa bunu maç esnasında saymazsanız bayağı ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Bunların haricinde bizim asıl değineceğimiz diğer bir nokta ise, bu da asıl önemli noktalardan bir tanesi, hatta başında gelebilecek noktalardan bir tanesi, yakıt miktarı ve yakıt emişi. Şimdi yakıt miktarını evet anlayabiliyoruz, ancak yakıt emişi dediğimiz şey nedir? Şimdi size oyun içinden şu şekilde göstermek istiyorum. Bunu Amerikan uçaklarında buradan, e, neredeydi? Fuel flow. Gördüğünüz gibi yakıt emişi. Bu yavaş yavaş oturacak. Gördüğünüz gibi şu an neredeyse dokuz bin kullanıyor.
Bunu bir kaldıralım. Tekrardan bakalım. Şu an sekiz bandında ve bu şekilde devam ediyor. Buradan da gördüğünüz gibi yakıt çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Şöyle bir yaklaşık bir Mach hızda. Ne kadar kullanıyoruz size onu göstereyim. Yaklaşık bir Mach hıza yaklaştık. Şu an on bir hatta on iki birim kullanmaktayız. Şuradan yavaş yavaş yedi kilometreye geldik. Birazdan sekiz kilometreye çıkacağız. Umarım harita bize bizim için yeterli olacaktır. Mesela ben genelde yayınlarda da yakıtım yetmeyeceği zaman yukarılara doğru çıkarım. Şöyle yaklaşık bir Mach hızda şu an dokuz birim, hatta pardon sekiz birim kullanıyoruz. Ve bu biraz daha yukarılara çıktığımızda yaklaşık kapanmadan göstermem gerekirse yakıt emişimiz daha da azaldı. Bunu zaten buradaki azalıştan siz de kendi gözünüzle anlayıp yorumlayabilirsiniz. Ona göre de oyun içerisinde nasıl oynamanız veya nasıl hareket etmeniz gerektiğini, yakıtınızın azaldığında nasıl şeyler yapmanız gerektiğini siz de anlayacaksınız. Şu an fuel flow'um, fuel flow'umuz yaklaşık dört birimde seyrediyor. dört birim demek bizler için bayağı hayat kurtarıcı. Normalde sekiz birim kullanıyorduk. Yani yarı yarıya kullanıyoruz şu an. Ve yüksekliğimiz arttıkça emin olun daha da azını kullanacağız. Değinmemiz gereken diğer bir nokta şu. Oynayacağınız uçak veya seçeceğiniz uçak hangi oynanış tarzına elverişli? Şimdi bu ne demek? Şimdi diyelim ki bunu birçok şeye uygulayabilirsiniz. Gözünüzün önünden geçirebilirsiniz. Mesela B F yüz dokuz serisi vurkaç uçaklarıdır. Yani belli bir yüksekliğe çıkarsınız, inersiniz, vurursunuz ve devam edersiniz. Vuramazsanız da devam edersiniz. Daha sonrasında tekrar gelip vurmaya çalışabilirsiniz. Dogfight'ta evet iyidir ama asıl, e, en canavar hali, beast mode diyebileceğimiz artık en böyle parçalayacak hali bu şekildedir. Peki bizim Spitfire'larımız ne şekildedir? Bir dogfight, yani turn rate dediğimiz enerji savaşında kullanabileceğimiz uçaklardır. Yani momentumunu kısa sürede toparlar. Mesela F beşler turn rate battle uçaklarından bir tanesidir. Yani dogfight uçağıdır. Mesela F yüz dört. Mesela F yüz dört bir vurkaç uçağına gayet uygun bir uçaktır. Yükseğe çıkarsınız, füzenizi atarsınız, vurur vurmaz devam edersiniz. Ki zaten genelde de böyle oynandığı zaman gayet canavara bürünebilir. Peki onların haricinde Tornado mesela nasıl bir oynanışa sahip? Hem bombalama hem de vurkaça dair siz bu uçağı kullanabilirsiniz. Bu uçağı dogfight'a sokarsanız tabii mecbur kalmadığınız süreçte içerisinde, bunu genel bir, e, klasman dahilinde söylüyorum. Siz bu uçağı dogfight'ta kullanırsanız patates olursunuz. Ancak vurkaçta veya bombalamada kullanırsanız, aynı Su on yedide olduğu gibi bunu bombalamada kullanırsanız veya vurkaçta kullanırsanız tam anlamıyla en verimli halini kullanmış olursunuz. Tabii bu maç esnasında çok kill alacağınız, böyle yaparsanız çok iyi olacak anlamında değil. Sadece uçağın mentalitesinin buna uygun olduğunu size anlatmaya çalışıyorum. Tabii belki siz bu uçağı dogfight'ta çok iyi kullanıyorsunuzdur. Olabilir mi? Olabilir tabii ki de. Ancak dediğim gibi bu sadece uçağın yapısının veya uçağın genel tasarım aşamasının hangi noktalara değinmeye çalıştığına göre tasarlandığından dolayı bunlara uygun oynamanız halinde en verimli noktalara erişebilirsiniz. Benim altı başlık altında toplayabildiğim ve anlatabildiğim mevzular bunlardı. Videonun başında da belirttiğim gibi beğenip takip atıp ardından zili açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlar kısmında da sizin ekstradan değinmek istediğiniz neler var? Bunları hep beraber toplayalım, konuşalım. Belki oradan da yeni bir video konusu çıkar. Ayrıca video fikirlerinizi de yorumlara yazarsanız en son böyle video fikirlerinden en çok beğeni alan video fikrini de hemen diğer gün içerisinde de çekeceğim. Şimdilik kendinize çok ama çok iyi bakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.